Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel bir videoyla hepinize merhaba ailem. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla hepinize tekrardan merhaba. Bugün arkadaşlar güzel bir G T A beş gerçek hayat yeni bölümümüzle beraberiz arkadaşlar. Sizlere bol bol video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün ikinci videomuz olacak çünkü okula başlarımızdan dolayı sezon finali vereceğiz. Büyük ihtimalle bu bölüm ya sezon finali ya da diğer bölüm sezon finali olur arkadaşlar. O zaman yanımda Filex var. Nasılsın Filex kardeşim? Nasılsın?
İyiyim, ar- iyiyim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli.
Evet arkadaşlar, o zaman kardeşim e, pizzacıya geldi miydi Filex? En son sana plan falan anlatacaktım. Bir pizzacıya gelir misin kardeşim arabayla ya?
Geliyorum ben, geliyorum ben. Ben de sana Adem Usta'ya söyledim. Motoru benim motor orada. Ben arabamla geliyorum hemen.
E, abi biz bir e, Kopernik pizza mı? Biz bir karışık pizza alacağız. Bir de o peynirli şeyli falan istedik. Kola falan şurada yiyeceğiz abi. Hemen getirseniz çok mutlu olurum abi.
Dır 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 benim pizzam şey olsun ama.
Ne olsun kardeşim?
Peynir, kaşar peynirim. Peynir, zeytin.
Abi peynir, kaşar peyniri, zeytin. Tamam oluyor mu abi? Bir de bize büyük boy böyle kola verirsen çok güzel olur abi ya. Tamam abi sağ ol vallahi. Biz de şöyle motoru park edeyim. Adem ustam sağ ol, Kopernik pizza. Sağ ol abi. A, ne zaman çalışmıyor? Abi biz bilmiyoruz ki, biz artık yavaş yavaş holding falan kurduk abi. Çok fazla böyle çalışmıyoruz da ama yine geliriz senin yanına çalışmaya yardım. Ah geldin mi Filex kardeşim?
Geldim ben.
Gel ben yemekleri söyledim, hadi başlayalım yemeğe gel. Ben yemeğe başlıyorum. Yam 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 yam. Ay yiyorum.
Motor üstünde mi ya?
Nefismiş yemek pizzada ya. Olsun ya vallahi nefis. Al sen de nasıl, güzel mi ya? Ye.
Oğlum kaşar akıyor akıyor oğlum. Kolayı da versene şu kolayı.
Of kola da içiyorum. Al kolayı al. Al.
Hmm. Oğlum aşırı güzel. Aşırı güzel lan tadı. Var ya ara gaz çekesim geldi ha şimdi.
Ee, e, kanka o zaman ben şimdi sana planı anlatıyorum. Biz bir tane yeni bir e, e, çete kuracağız kanka. Adımız ne olacak söyleyeyim mi? Y G Z P N Time olacağız kanka. Bu çet bu şey
Niye Y G Z P N? Niye Y G Z?
e, yok kardeşim yanlış söylemişim. E, e, bunun adı e, ikimizin baş harfleriyle Y, e, Y, şöyle Y P Y P şöyle biz
Y G Y G P D.
e, Y G P D nasıl oluyor? Açıklam tam düzünü oku bir.
Yağız Paşa Deniz Holding.
Şöyle olsun Deniz Bey bence.
Yağız Bey yanlışlıkla lastiğim patladı çok fazla ara gaz vere vere.
<laughs> Deniz Bey şöyle olsun. İkimizin ismi Y D H Y D H Time. Bu çetemiz olacak böyle kocaman adamlarımız olacak böyle bir sürü aşiret kuracağız, tamam mı? Ne dersin Deniz Bey planla ilgili?
Yağız Bey hemen binip gidelim bence çünkü uzay mekiği geliyor.
Olur Deniz Bey, siz de bir tamirciye gidin, ben de tamirciye gideyim. Hemen işaretleyeyim, bir Los Angeles tamircisine gidelim hemen. Yakınlarda varmış. Hemen beni takip edin, Los Angeles tamircisine gidelim, sizinle lastiği yaptıralım. Lastik ara gaz çekicisi. Yaktınız mı Deniz Bey lastiği?
Gelmeye çalışıyorum Yağız Bey. Yağız Bey teker kaydı. Yağız Bey yere düştüm. Yağız Bey eşek arısı çarptı. Eşek, eşek arısı, eşek arısı beni soktu Yağız Bey. Geliyorum Yağız Bey.
Tamam Deniz Bey, bekliyorum ben. Allah.
Gitmiyor motor, gitmiyor lastik falan.
Deniz Bey öyle fazla lastik yakmayın. Bana alırken dediler Ocar abi lastik yakarsanız bu lastikler orijinal yarış lastiği, ondan yaka, yaktığımız zaman motora zarar verebiliyormuş.
Tamam tamam.
Ay geldim ya, uçarak geldim sanki. Ay. Muzaffer abi neydi adamın ismi? Me, me,
Gelemiyorum motor.
Mahmut abi benim şu arabayı yapsana ya vallahi. Yine mi? Abi bilmiyoruz ki biz Deniz kardeşime beraber alışız ya motoru şey yapmayı, tamiri. Sağ ol abi, iyi günler. İyi günler abi. Sağ ol. Ay ben şöyle bir kıyafetçiye gideyim ya. Deniz Bey'le anlattım. Bir gün de şöyle az, az gaz falan veririz. Gezeriz sahile büyük ihtimalle. Deniz kardeşim ben yaptırdım motoru. Sen de yaptır. Ben bir kıyafetçiye gidiyorum. Kıyafet alacağım kendime. Deniz bir de kardeşim sen yeni stil mi yaptın ya? Ben dünden fark etmemişim. Karizma olmuşum be ya. Güzel yapmışsın kardeşim. Yeni stil mi yaptın kendine? Deniz kardeşim.
Sizin de Allah razı olsun ya. Ya güzel berberdim. Güzel tıraş falan oldum. Sizin sen de.
Yok be Deniz Bey. Benim stilim da, dayıma benziyor. Dayım da benim böyle saçları vardı dayımın. Ona benzemek için ben kestirmiyorum.
Sigara içe içe oldu hep bunlar.
Boş verin Deniz'im. Ee, abim e, ben bir kıyafet bakacağım da ab, abla on beş bin ne diyorsun ya? Bir kıyafet. Oo kıyafetçileri kıya- güncelleme mi gelmiş abicim? Oo güzel abi. Güzel güzel vallahi güzel güzel. Pantolon kaç bin? on beş bin lira. Abi çok diyorsun be abla. Güzel.
Yağız sana ben ona indirim yaptırırım, silahları hazırladım ben.
Aşiret için şu an yavaş yavaş başlayacağız kanka. Onu diyorsun hep kulaklıktan geliyor mu kanka?
Biliyorum.
Bizim aşiret için adamlara tutacağız mı adam falan?
Hemen geliyorum biraz.
Deniz Bey bir şey diyeceğim size. Bizim kıyafetçilere güncelleme mi geldi Deniz Bey?
Harbi yalnız geldi herhalde, bilmiyorum.
Çünkü kıyafetçiler, benim tanıdığım kıyafetçi gitmiş de ondan dedim Deniz Bey.
Birazcık pahalı ya, bayağı pahalı yani.
Deniz Bey şortlar nereden alınıyor? Ben bulamadım da şu üstüme bir tane kıyafet alacağım da.
Ya şey yapalım bence kendimize bir. Denize gideceğiz yani, bir şort mort bakalım kendimize.
Ben Deniz Bey yok ya. Şort ben çok sevmem de. Ben dur bir üstüme bakmam lazım da bir şey bulamıyorum. E Deniz Bey üstümüzü nereden alıyoruz?
Yağız Bey şort alalım diyorum ki şort alalım. Denize yüzeriz diyorum.
Olur Deniz Bey ya.
Hep bunlarla giriyoruz. Hep ıslanıyor.
Bir şey olmaz Deniz Bey ben. Ya da Deniz Bey ben şöyle bir cool bir şey yapmak istiyorum kendime biraz. Şöyle. Ama ben şöyle şöyle
Abi bir tane şort alayım da yüzerim. Yağız Bey siz alacak mısınız şort mort?
ben şöyle Deniz Bey cool azıcık şöyle beyaz şöyle güzel kıyafetler alacağım da kendime. dokuz bin dört yüz otuz T L'ye aldım da şunu. Şöyle güzel bir beyaz tişört aldım şöyle da giymek için evde. Bayağı param gitti ya. Şöyle beyaz da bir şey aldım. Ayakkabı da alayım Deniz Bey şöyle. Ayakkabılarım birazcık böyle dayım tarzı giyiyorum ben ya. Dayım hep böyle şey giyerdi, kıvrımlı böyle.
Yağız Bey bir tişörte on beş bin lira para istiyor. Ben bunu alırsam yemeden içmeden beş yıl çalışırım.
Deniz Bey boş verin ya böyle garip şey. Ayakkabı nereden alınıyor Deniz Bey? Bilginiz var mı burada?
Diyorum ki kıyafet nereden alınıyor üstüme?
E, Deniz Bey azıcık böyle mikrofonunuzu hafifçe bir yaklaştırsanız duyamıyorum sizin sesinizi.
Kendime kadayıf bir şey alacağım güzel rahat ya. Yok ki hiç. Siz bana söylemiyorsunuz ki.
Deniz Bey ben de şu an arıyorum pantolon. Şu an ayakkabı arıyorum ben de Deniz Bey şu an. Buradan alalım Deniz Bey, güzelce ne alışveriş de yapmış oldum. Oradan gidelim Deniz Bey şöyle.
Kışlık şey diyor ya. Bu sıcakta kışlık şey mi giyinir? Bizi boğacaklar.
Abi ben şöyle benim ayakkabıdan kurtulmak istiyorum. Güzel bana bir spor ayakkabı ayarlarsanız. Oo şey var mı abi beyaz böyle terlik? Aa var mı?
Yağız ya. Yağız sana bir şey söylüyorum lan burada.
Evet.
Üst nereden alınıyor?
sekiz bin iki yüz diyorsun.
Lan
Abla çok diyorsun ya sekiz bin iki yüz.
Oo Allah Allah harbi çok diyorum, bir kıyafet otuz milyar para mı vereceğim ben şimdi?
sekiz bin iki yüz diyorsun. Abla çok diyorsun ya telli. Telli kaldırayım da sekiz bin iki yüz.
<laughs> Terliğe sekiz milyar.
Deniz Bey bura İstanbul'da.
Te terliğe sekiz bin üç yüz mü diyor? Ne diyor?
Evet Deniz, Deniz Bey telli sekiz bin üç yüz diyor.
Oha! Oha, bu kadar veremem ben. Ya Yağız Bey, üstünüze bir şey ben arıyorum.
Deniz Bey ben dört bine aldım bir terlik. Deniz Bey dört bin T L aldım ben vallahi bir tane terlik idare eder ya.
dört bin T L mi verilir ya? Bizim Mehmet abi var. Mehmet abi yüz liraya veriyor.
Aa, ne yapalım Deniz Bey, buraya İstanbul'un en pahalısı.
Ya Yağız Bey nereden alınıyor? Ben bulamadım. Bana bir yardımcı olur musunuz?
Ee, Deniz Bey tam kıyafetleri şuradan alıyorsunuz. Bak tam şu kısımdan.
Nereden? Bu kısımdan da tamam da bulamadım üstüme sen gibi rahat kadayıf bir şey.
O kısım. Deniz Bey ben bayağı baktım, size bakın altlara falan. Ben bir sizi dışarıda bekliyorum.
Tamam da buldum da otuz milyar para istiyor. Bir tane üstte çüş ya götümü.
Yok Deniz Bey siz onunla konuşun.
Tişört.
Ben ödeyeyim parasını. Güzel oldu mu Deniz Bey? Ben şöyle parasını ödüyorum. Kaç bin lira? Oy on dört bin lira mı? Abla bura neresi? Nike sitesi. Abla tamam vereceğiz artık. Hemen okutuyorum kredi kartımı.
Çok güzel.
Gınt. Ah, arkadaşlar e, hemen arkadaşlar kusura bakmayın hemen geliyorum.
Birazdan ararlar. Hacı bulamadım ki ben de ya.
Evet, arkadaşlar geldim. E, Deniz Bey aldınız mı kendinize göre bir şey?
Oğlum ne kadar pahalı bura.
Deniz Bey bura Nike sitesi ya.
Kıyafete yirmi milyar, otuz, yüz milyar para istiyor ya. Bir tane kıyafete yüz milyar para.
Deniz Bey birazcık e, Deniz Bey bura İstanbul'un en pahalı yeri olduğundan dolayı e, bura ondan dolayı Deniz Bey. Yoksa ucuz bura.
Nereden giyiniyoruz? Cumhurbaşkanı'nın giydiği kıyafetler mi bunlar? Allah Allah.
<laughs> Deniz Bey oradan bakın bir e, şeyinize göre.
Ya bir yırtık pırtık kıyafete bana on milyar para, yüz milyar para istiyor. Üstüme sıçarım onu verirsem.
Deniz Bey benim motorum patlamış. Yakmışlar Deniz Bey.
Nasıl patlamış lan?
Deniz Bey itfaiyeler mı?
Benimki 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 yanmış mı?
Deniz Bey yok.
Lan benimkini kim yere attı?
Abi benim abi benim motorumu kim patlatmış bilginiz var mı? Abi göz ilk göz ağrıma ne yapıyorsun abi?
Oğlum benim hacı benim Ula benim motorum bir şey olmamış. Benim motor yere düşmüş sadece. Hiç yok bir şey olmamış.
Ya Deniz Bey benim benim mot Deniz Bey ben bir motoru şey yapayım ya.
Senin motor yerde.
La, la, yakmışlar benim motoru ya.
İşte ay ben tüküreyim ya. Ya Yağız Bey bir motoru bile sahip çıkamıyorsunuz ya. Yavuz, Yavuz Bey bunlar beni dövüyor.
Deniz Bey dikkat edin.
Su atıyor, su atıyor.
Deniz Bey beni dövüyorlar.
Su atıyor hacı misiniz? Yavuz Bey beni dövüyorlar.
Siz, abi itfaiyesiniz, itfaiyenizi bilin.
Yavuz bunlar, Yavuz Bey bunlar çok büyük. Yavuz Bey, Yavuz Bey. Lan sen ağzını kırarım.
Beni dövüyorlardı. De, a, beni döv burnumu kırdılar ha, hocam ya.
<laughs>
N P C bunlar ya. İtfaiye değil, itfaiye biz vurur muyuz?
Tumu attılar görüyor musun? Bunlar itfaiye değil, kaçak itfaiye bunlar.
Ha, bunlar <laughs> Direkstanların adamları olabilir. Hayır hayır hayır. Anıl anıl yapma yapma. Öleceğim öleceğim. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
Oğlum öldün mü lan?
Söyle ölüyor.
Oğlum bu kadar mı küçük şey? Suyla öl, öl, ölen de ilk defa duydum.
<laughs> Tamam arkadaşlar, e, ufak bir arkadaşlar arkadaşlar e, e, online'lar benim araba motor patlatmış, kusura bakmayın hemen.
Araba camını patlatıyor oğlum, görmüyor musun?
Aa, kardeşim ya benim motor yandı da ben Muhammed'in abi ederim. O benim motoru götürecekmiş ya. Bana beraber gidelim hadi seninle beraber. Neredesin sen? Sen neredesin kardeşim abi?
Yavuz ben korkuyorum ya, dışarı çıkmaya korkuyorum oğlum. Adamları görmüyor musun? Adama bomba bomba atıyor. Ben başka yerden giyineceğim ya. Korktum ben buraya giyinmeye.
Ee, de, bir şey diyeceğim. Ee, arkadaşlar kayıt kestik. Flex, serverdaki herkes çıkmış şu an.
Yavuz bu arkamda gel.
E, bende sıfır görünüyor server.
Nasıl bir görünüyor?
Şu an sıfır.
Onlarca insan gözüküyor.
Oğlum as.
Seni oyundan atılmışlar. Oyunda yoksun sen Yağız.
Çünkü herkes serverdan çıkmış. İstersen benim server'a gel. Benim server şu an bomboş. Bir kişi var. Şu an yönetici benim. İstersen gel.
Yavuz oyundan attı beni yine bu bilgisayar ya. Ya bok gibi bilgisayar aldım.
Anıl. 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 Valorant oynayak mı baba? G T A'yı zaten yarın yine çekeriz baba ya. Ya da ondan sonraki gün çekeriz. Gel Valorant oynayak baba. Çık kayıttan. Tamam kaydı durduruyorum ben.
Tamam. Tamam.